Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi dört Cumartesi günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor ve bugün biz ağırlıklı olarak sizinle diplomasi cephesinde neler oluyor bunları konuşacağız. Fakat bunun öncesinde değerli izleyenler şunu ben söylemek istiyorum. Şimdi pek çoğunuz benim kanalıma abone oldunuz ve videoları seyrediyorsunuz. Sağ olun. E, fakat bunun dışında ben ayrıca sizin dikkatinize Twitter hesabımı da sunmak istiyorum. E, çünkü e, Twitter'da e, videolar dışında mesela ben salıdan salıya her salı günü Cumhuriyet Gazetesi'nde e, köşe yazıyorum. E, Kuzeyden Notlar diye bölgedeki gelişmeleri analiz ediyorum. Hem yazılarımı mesela ben Twitter'da paylaşıyorum. E, yani hem Cumhuriyet'teki yazıları hem de ayrıca böyle çeşitli yerlerde benim yazılarım, makalelerim yayımlanıyor, röportajlar veriyorum. Bunları da yine Twitter hesabımda paylaşıyorum. Ya da Ukrayna'da bir son dakika gelişmesi bazen çok acil bir şey olduğu zaman ben bunu videoda anlatmadan önce bazen Twitter'da yazıyorum. Dolayısıyla oradan da takip etmenizi tavsiye ederim. E, ismim zaten hani Deniz Berktay ismiyle de bulursunuz. Ayrıca Twitter'da Avrasya Haber olarak da geçiyor. Ben zaten şimdi videonun hemen altında Twitter hesabımı da e, yorumlar kısmında sizinle paylaşacağım. Evet değerli izleyenler, dün Ukrayna önemli bir konuk ağırladı. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak Kiev'e ziyarette bulundu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile bir araya geldiler. Bir taraftan İngiltere Ukrayna'ya önemli bir yardım paketi açıkladı. iki bin yirmi dört yılı için İngiltere Ukrayna'ya iki buçuk milyar sterlin tutarında yardım yapacak. Ukrayna'da bu parayı savunma sanayine, savunma ihtiyaçlarını gidermeye harcayacak. Yani özellikle hava savunma sistemleri gibi çeşitli savunma alanlarına harcanmak üzere Ukrayna'ya iki buçuk milyar dolar yardım kararını açıkladı. Diğer taraftan da İngiltere ile Ukrayna arasında bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşmaya bazıları güvenlik garantisi diyorlar fakat tam öyle değil. Yani bu anlaşmanın yani böyle çeşitli bölümleri var. İngiltere ile Ukrayna arasında imzalanan bu güvenlik anlaşmasının anlaşmanın bazı hükümleri eğer Rusya Ukrayna'ya tekrar saldırırsa geçerli olacak. Dolayısıyla şu anki savaş diyelim ki hani bu savaş yakın bir gelecekte bitti. Bir barış anlaşması yapıldı. Fakat bundan sonra Rusya Ukrayna'ya eğer tekrar saldırırsa o zaman geçerli olacak bazı hükümler var. Bunlar da öyle bir durumda işte eğer Ukrayna tekrar saldırıya uğrarsa İngiltere ve Ukrayna'nın yöneticileri işte durumu tartışacaklar ve daha sonra İngiltere Ukrayna'ya enformasyon alanında yani Rus propagandasıyla mücadele konusunda ve Rusların böyle siber saldırılar, hacker ataklarına karşı mücadele konusu ve diğer savunma alanlarında da İngiltere Ukrayna'ya yardımcı olacak şeklinde bazı hükümler var. Ve bir de bu mevcut savaş sırasında İngiltere'nin Ukrayna'ya vermiş olduğu ve vereceği yardımları daha da böyle biraz daha güvenceye bağlayan hükümler yer alıyor. Fakat bu aslında tam bilinen anlamda bir güvenlik garantisi anlaşması değil. Ukrayna basında biraz buna dikkat çekiyor. Mesela başta işte İngiltere Başbakanı şey söyledi. Hani bu zamana kadar Ukrayna'ya hani görülmemiş bir garanti veriliyor. Hani benzeri olmayan garanti veriliyor gibi şeyler söylemişti. Fakat daha sonra Ukraynalı basın mensupları biraz sıkıştırınca dün Zelenski ile İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'ın ortak basın toplantısı sırasında bazı Ukraynalı gazeteciler bunları biraz daha özellikle İngiliz Başbakanı'nı sıkıştırınca anlaşmanın içeriğine ilişkin İngiltere Başbakanı biraz daha durumu somut olarak açıkladı. Bu anlaşma tam bilinen anlamda bir güvenlik garantisi anlaşması değil. Yani security garanti kelimesini kullanmaktan kaçındı İngiliz Başbakanı. Bunun yerine security assurance dedi. Yani güvenlik teminatı gibi bir şey, terim. Bu tam olarak güvenlik garantisini karşılamıyor. Çünkü diplomaside ikisinin böyle farklı karşılıkları var. E, güvenlik teminatı biraz daha yuvarlak, biraz daha e, yani ucu açık bir e, hüküm e, niteliği taşıyor. Bir kere e, İngiltere Başbakanı'nın söylediği, yani e, ilk başta söylediği hani Ukrayna'ya hiç e, benzeri görülmemiş güvenlik garantisi e, gibi şeyler söylemişti. E, yani bir kere o şu demek, zaten Ukrayna'nın da aslında istediği biraz o. E, Ukrayna istiyor ki e, dünyadaki bu büyük devletler, e, yani mümkün olduğunca fazla devlet şu mesajı versin Rusya'ya. Rusya'ya desinler ki eğer Ukrayna'ya saldırırsan karşında her şeyle biz, her şeyimizle bizi bulursun. Yani Ukrayna ile savaşmak demek bizle savaşmak demektir desinler diyor Ukrayna yöneticileri. Ukrayna yöneticileri böyle istiyor. Fakat yani İngiltere'nin Ukrayna ile imzaladığı anlaşma böyle hükümler taşımıyor. Ve bir de zaten bunun en uç örneği de İkinci Dünya Savaşı başlamadan hemen önce bin dokuz yüz otuz dokuz yılının bir Mart tarihinde İngiltere ile Fransa'nın Polonya'ya verdiği garanti idi. O dönemde Alman diktatör Adolf Hitler Polonya'nın Baltık Denizi sahil şeridini talep ediyordu. Yani Doğu Prusya, Königsberg ile Alman anakarası arasındaki sahil şeridini talep ediyordu. Fakat bunun üzerine İngiltere ile Fransa demişlerdi ki bir açıklama yapmışlardı. Polonya bizim müttefikimizdir ve Polonya kendisini tehlikede hissettiği anda, böyle bunu açıkladığı anda biz de Polonya'nın yanında savaşa gireriz demişlerdi. Ve nitekim de bir Eylül'de Almanya Polonya'ya saldırınca üç Eylül'de de İngiltere ile Fransa e, Almanya'ya savaş ilan etmişti. Savaş, İkinci Dünya Savaşı öyle başlamıştı. Yani benzeri görülmemiş güvenlik garantisi öyle bir şey oluyor. E, fakat Rishi Sunak bunun e, böyle olmadığını, bunun daha ziyade güvenlik teminatı, security assurance olduğunu söyledi. Bu Ukrayna basınında biraz memnuniyetsizlikle karşılandı. Neden? Yani Ukraynalıların bir kere hani sevmediği bir tabir bu. Neden? Çünkü bin dokuz yüz doksan dört yılında e, imzalanan e, güvenlik e, bin dokuz yüz doksan dört yılında imzalanan Budapeşte Memorandumu e, ve Ukrayna'yı ilgilendiren bir anlaşma tam da bu tabiri içeriyor. E, Budapeşte Memorandumu neydi?
bin dokuz yüz doksanların başlarında, bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra e, Ukrayna eski bir Sovyet ülkesi, Ukrayna'nın elinde de Sovyetler Birliği'nden kalma çok sayıda nükleer silah kalmıştı Ukrayna topraklarında. Fakat o zamanki batılı yöneticiler, özellikle Amerikan yönetimi Ukrayna'ya baskı yapmıştı. Elindeki nükleer silahları Rusya'ya teslim etmesi konusunda. Peki neden o tarihte Amerikalı yöneticiler Rusya'ya böyle baskı, şey, Ukrayna'ya böyle baskı yaptılar? Çünkü o zamanki Amerikan mantığı şuydu. Boris Yeltsin, o zamanki Rus Cumhurbaşkanı Boris Yeltsin liberal eğilimliydi. Daha böyle Batı ile uzlaşma yanlısıydı. Zaten Sovyetler Birliği'nin de hani dağılmasını falan istemişti. Amerikalılar diyorlardı ki Moskova'da zaten bizim adamımız var. Boris Yeltsin bizim adamımız ve biz bütün bu eski Sovyet coğrafyasındaki her türlü şeyi Moskova'da bizimle aynı kafa yapısına sahip liberal Boris Yeltsin'le çözeriz. Fakat bu Sovyetler Birliği'nden ayrılan bu diğer ülkeler, işte Kazakistan'mış, Özbekistan'mış, Ukrayna'ymış, buraların ne olacağı belli değil. Burada yarın öbür gün iktidara diktatörlük gelebilir, çeşitli teröristler falan burada bu nükleer silahları ele geçirebilirler. O yüzden bunlar şey yapsınlar, ellerindeki nükleer silahları Rusya'ya versinler, biz de rahat edelim mantığındaydılar ve Ukrayna'ya baskı yaptılar. Ukrayna nükleer silahları teslim ederken de İngiltere, Fransa, Amerika ve Rusya bir memorandum imzaladılar. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de ve Budapeşte memorandumunda Ukrayna'nın güvenliği konusunda güya güvenceler veriliyordu. Fakat iki bin on dört yılında Rusya Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı ele geçirince o zamanki Ukrayna yönetimi Amerika'ya deyince e, bakın dediler, işte bizim elimizde şey var. Hani Budapeşte memorandumu var, siz bizim güvenliğimizi garanti ediyordunuz. Amerikalılar hayır dediler, o anlaşma hiç de öyle bir güvenlik garantisi anlaşması falan değil demişlerdi. O nedenle e, Ukrayna yönetimi e, security, yani o anlaşmada da geçen security assurance yerine security garanti tabirinin olmasını istiyordu. Fakat böyle bir şeyin olmadığı dün e, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'ın açıklamasından öğrenilmiş oldu. Bunun dışında değerli izleyenler, e, bu videoda da bahsettiğimiz durum, yani Ukraynalı yetkililer Türkiye'nin durumunu anlıyoruz diyorlar. Hangi konuda söylüyorlar ve kim söylüyor bunu? Ee, Ukrayna Deniz Kuvvetleri Komutanı Oleksiy Neizhpapa söyledi. Dün e, yaptığı bir açıklamada Ukrayna Deniz Kuvvetleri Komutanı bu e, hani Türkiye'de de basında çokça tartışılan Türkiye'nin iki e, yani İngiltere'nin Ukrayna'ya hediye ettiği iki adet mayın tarama gemisinin e, boğazlardan geçmesine Türkiye'nin izin vermemesi konusunda bunu söyledi. E, ve e, şunu söyledi, yani e, Montreux Anlaşması var ve Montreux Anlaşması da e, savaşan ülkelerin boğazlardan gemilerinin geçmesini yasaklıyor. Ve e, biz de bu konuda Türkiye'ye başvuruda bulunmadık zaten. Hani mayın gemilerimizin geçmesi konusunda Türkiye'ye mayın tarama gemilerimizin geçmesi konusunda Türkiye'ye müracaatta zaten bulunmamıştık ve zaten hani böyle olsa o zaman Rusya da şeyi söyleyebilir. Yani Rusya da kendi gemilerinin, savaş gemilerinin Karadeniz'e girmesi konusunda Türkiye'ye müracaatta bulunur demişti. Hatırlayacağımız üzere Türkiye Montreux Anlaşması'nı gerekçe göstererek savaşın başlarında Karadeniz'i yabancı savaş gemilerine, özellikle Rus ve Ukrayna savaş gemilerine kapattı. Böylelikle Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik, Ukrayna'nın Karadeniz sahilini işgale yönelik Karadeniz'deki savaş gemilerini Baltık ve Pasifik filolarındaki gemilerle takviye etmelerine engel olmuş oldu. Türkiye aynı şekilde diğer ülkelerinde bu şekilde savaş gemilerinin geçmesini Montreux çerçevesinde yasaklıyor. Fakat şu var, özellikle Batı basınına baktığımız zaman, Amerikan ve İngiliz basınına baktığımız zaman Montreux konusunda Türkiye'ye baskı uygulayan, psikolojik baskı uygulayan yayınların son dönemde arttığını görüyoruz. Bu da durumu bir noktaya getiriyor. Benim daha önceki videolarda da bahsettiğim ve daha bu savaş başlamadan yedi sekiz ay önce yazdığım yazılar vardı. Karadeniz'de sular ısınmaya başladığı zaman iki bin yirmi bir yılının Temmuz-Ağustos aylarında yazdığım yazılarda şunu söylüyordum ben. Rusya ile Ukrayna arasında gerilimin artması Türkiye'nin çıkarına değildir. Çünkü Rusya ile Ukrayna arasında gerilim artarsa bu Karadeniz'de tansiyonun yük- yükselmesi anlamına gelir ve bu da yabancı ülkelerin Karadeniz'e e, gemi göndermek istemesi ve Türkiye'ye Montreux konusunda baskı yapması anlamına gelir diyordum. Şu anda da yine aynı durumu görüyoruz. Dolayısıyla Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın fazla da büyümeden, fazla uzamadan yakın bir gelecekte sona ermesi, Montreux konusunda da bize baskı ortamının ortaya çıkmaması açısından da yine Türkiye'nin tamamen çıkarlarına gelen bir durumdur. O nedenle dileyelim ki yakın gelecekte bu coğrafyaya barış gelsin. Evet, ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.